Namaz zaten biliniyordu kısmı çok önemli bir olay. Bilinmediğini kanıtlayacağım.
Öncelikle şöyle başlamakta fayda var. Namaz zaten bilinen bir ibadetti. Dolayısıyla namaz sıfırdan başlamış bir ibadet değil. Allah Resulü ile beraber gelen bir ibadet değil. Mesela Kur'an'da İbrahim Peygamber'in de namazından bahsediyor. Bunu nereden anlıyoruz? Namaz, salat ifadesi Kur'an'da hep belirli şekilde geliyor. Es salat, es salat. Yani bunu İngilizce'deki the takısı diyebiliriz.
O salat.
Belirli olarak geliyor. Ve hiç kimse, mesela Müslüman olan, sonradan Bedevileri düşünelim, gelenlerin hiçbiri de ve hiç kimse ya Resulallah salat nedir diye sormuyor. Şimdi
Geleneğe gitti. Namaz nedir diye sormuyorlarmış. Tamam mı? Niye? Çünkü biliniyormuş. Şimdi işte bunlar Allah'ın nimetlendirdiği nebilerdendi. Adem'in neslinden, Adem'den başladı bak. Ve Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan ve İbrahim ve İsrail'in soyundan ve doğru yola ilettiğimiz ve seçtiklerimizdendir. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlar. Bundan sonra arkalarından gelen sonraki nesil salatı zayi ettiler demiş. Salatı kaybettiler. Salatı kaybettiler doğru meal. Ve şehvetlerine uydular, yakında kötülükleri kendilerine bulacak. Salatı kaybetmişler. Salatın o bilinen salat o aslında bilinmiyor işte. O salat kaybolmuş. Zayi ettiler değil. Edav kaybettiler. Yok oldu. Hiçe gitti. Geçti gitti. Kayboldu. Kaybettiler. Salat kaybolmuş. Nasıl biliniyordu? Bilinmiyordu. Ve çok az bir şey geriye alacağım. Çok az bir şey. Videoyu dinleyin.
ve hiç kimse ya Resulallah salat nedir diye sormuyor. Şimdi
Kimse salat nedir diye sormuyor. Maide 6. Bak kimse salat nedir diye sormuyormuş çünkü biliniyormuş. Tamam mı? Eğer hasta veya yolculukta iseniz veya tuvaletten gelmişseniz veya kadınlarınıza temas etmişseniz ve o anda su bulamadıysanız temiz kumla teyemmüm edin. Tuvaletten geldikleri zaman ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Ayet geliyor. Tuvaletten çıkınca ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Ayet geliyor bunun için ama namazı biliyorlardı. Namaz için ayet gelmiyor tarifi için. Var mı mantık burada? Bir sürü konu var. Bir sürü ya, 6236 tane ayet var. Onların hepsini sormuşlar o zaman. Onların hiçbiri bilinmiyordu ama bir tek namaz biliniyordu. Böyle mi gerçekten? Namaz zaten biliniyordu. O yüzden sormadılar. Ey Allah'ın Resulü bu namaz nasıl kılınır diye sormadılar. Ama tuvaletten geldiği zaman ne yapacağını sormuşlar ki demek ki bu ayet gelmiş. Meryem 58-59'a göre salatı kaybetmişler. Kaybedilen şeyi bilemezsin.